Abi röportaj alan video atmış ve izlememek olmaz.
Liseyi birincilikle bitirdim. Üniversite
O yüzden izleyelim.
Ne? Hmm.
Evet. Doktorun bir günü.
Liseyi birincilikle bitirdim. Üniversitede de ilk beş yüze girdim. Sonunda hayal ettiğim mesleği yapıyorum artık. Bir günüm nasıl geçiyor? Her sabah uyanırım. Green card, green card ne sikim varsa başvururum. Ondan sonra işe gitmek için hazırlanırım. Ne olur ne olmaz.
Bıçak.
Ya Fırat, Green Card her yerde görüyoruz kanka, bu bir işaret mi acaba?
Bence öyle bu arada.
Abi ne diyorsun ya? Ya chat, Fırat'la bir dizi izliyoruz ve dizide kadın diyor ki on dolara aldığım kıyafetim mahvoldu diyor. on bir dolara. Dedim ki senin ananı bir sikerim. <laughs> Beni dedim delirtme. Bir anda kızın yanında belirmedim mi Fırat? Dizinin içinde bir anda ben yok muydum?
<laughs> Bir
Tokatlıyordum en son kızı böyle. Kendine gel falan yani. Bir de kıyafet de bir gör, ceket pantolon yani takım.
arkadaşlar bir de dizinin içine girdi çıkarken de on, on, on bir anan
Heh.
on bir dolarlık giysiyi aldı geldi. O kadar da cingardı.
Ha evet yaptım bak burada falan diyor.
Oğlum çok iyi ya. <laughs> Çok iyi gönderme.
Senin gibi doktorun. Güzel, güzel. Bayağı geliştirdin kendini ha.
Eyvallah abi, sağ olasın. Şahin abi bizim kapıcı.
Bunlar kim? Sen dövmeye mi gelmişler?
Kapıcı.
Yok ya, çekim yapıyorlar.
Ha. Oğlum beyaz önlüğü falan böyle gezme. Siyah poşete koy ya.
Hayır.
Sonra niye dövdüler diyor.
Hayır hayır çekim yapıyorlar ondan.
Ha tamam. Hadi sen bil.
Gelin gelin.
Marvel filmi gibi.
Ama o şekilde kurşun girerse hasta kurtulmaz ki. iki milim değil beş milim lazım ya. Ya lateral için yapacak bir şey yok. Önemli olan toraks bölgesi. Tamam neyse hadi görüşürüz. Yok ya, çelik yelek sipariş etmiştim.
Toraks bölgesi.
Small gelmişti. Ben oversize giyiyorum ya. Large söyledim. Allah'tan evle iş arasında çok fazla mesafe yok. Bir de trafik çeksem
Abi bir şey söyleyeceğim. Size de şey oluyor mu? Mesela Türkçe bile olsa altyazıyı okuma şeyi.
Evet.
Sadece altyazıyı okuyorum ya.
Aynen aynen.
Aynı şey yazıyor zaten. Allah Allah. Bu her şeyde böyle yani. Tamam hani bu altyazıda burada da mizah yapmışlar. Bu espri mespri var ama bu her şeyde böyle ya.
Nadir öyle ya.
daha büyük sıkıntı.
Konuşacağız mı yani? He. He, alo.
Efendim dayı.
Masum, oğlum ben Hasan'dayım. Bak bu hastaneye geliyor.
Heh.
Orada kadın bize diyor sıra var mıra var. Hemşire yani şiddet olarak şey yapmak da istemiyoruz şimdi durduk yerde.
Ha.
Onu bir geldiğimiz zaman sen ayarla. Boşuna mı doktor oldun?
Tamam.
Amına koyayım sikem öyle iş.
Tamam dayı, tamam tamam hadi.
Lanet olsun yazıyor ya.
Akrabalar işte. Burada günlük hasta kayıtlarımıza
Korku büyüdüden sonra gençler. Hatta ekip siz de o oyunu açıp kurarsanız sevinirim.
bakıyoruz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hanginiz hastaydı?
Yengen hasta, yengen hasta.
Evet. Ee, uzansın mı?
Ha?
Sırtını dinleyebilir miyim?
Ya abi.
Benimkini dinle. Benimkinin bir tek hırıltılısı.
Evet.
Yaz ilaç yaz ilaç. Biz Google'dan baktık. İlaç yaz geçer.
Anladım. Ne yazayım?
Antibiyotik yaz. Kas gevşetici yaz. Ağrı kesici yaz. Normalde hasta olmuyor, ben yengene söyledim. Kafasını kurutmuyor.
Tamam.
Bir de rapor yaz, rapor.
Ee, nerede çalışıyordunuz?
Çalışmıyor, bana yazacaksın.
Ha. Kaç gün yazayım?
Bir hafta on gün yaz.
On gün iyidir.
Böyle insanlar var bu arada ya.
Tamam.
Benim tanıdığım da var hatta.
Gerçekten var yani.
Şöyle e, anlatayım bak bir olayı. Arkadaşımın annesi kanserdi. Ve erkek doktora hani e, nasıl diyeyim gitti diye ameliyatı erkek doktor yaptı diye ayrıldılar biliyor musunuz?
Oha.
Vallahi şaka değil bak. Yemin ediyorum şaka değil yani. Kavga çıktı falan ya. Kadının kanser olması bir problem değil. Doktor erkek diye. Bu nasıl bir geri kafalılık ya? Bu nasıl bir orospu çocukluğu yani?
Ver. Ver ver.
Geçmiş olsun.
Kusacağım şimdi Allah'ın davarı.
Sen kapıyı örtersin.
Tamam.
Sen kapıyı örter.
Ama şey ku, kusacağım şimdi Allah'ın davarı. Sen istiyor duş.
Mahsun Bey.
Selim Bey.
Bu ne utanç tablosu?
Ne oldu?
Geçen ay yalnızca altı tane biyopsi, beş tane M R yaptırmışsın.
Evet, o kadar ihtiyaç vardı.
Nasıl ihtiyaç vardı ya? Sen beni batırmak mı istiyorsun? Servet düşmanı. Bak Hilmi Bey'e. Geçen hafta on beş tane biyopsi, yedi tane M R yaptırmış.
Güzel gönderme yapmışlar.
Ama efendim her başı ağrıyana yani anjiyo mu yapacağız, M R mı çekeceğiz?
Yap kardeşim, yap. Sağlık testinin kime ne zararı var? Hadi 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 hadi, hadi. Para lazım, hasta lazım, para lazım, hasta lazım, para lazım.
Şimdi Mahsuncuğum, sen beni diğer ilaç müesseseleriyle karıştırma. Sen bizim kalp ilacını yaz, ben seni de göreceğim. Antalya'da bir de tatil ayarlıyorum, senin adını da yazacağım, kafan rahat olsun.
Seytan Bey.
Ya beymeyi bırak işte, iki tane adam konuşuyoruz ya.
Tamam ben kardiyolog değilim. Ağrı kesici ver yazayım.
Kardeşim şu kadar ilaç kime ne zarar olacak? Yutsun gitsin adam ya, keyfine baksın.
Bu ne abi?
Bak ben seni de görüyorum, odana iki kutu kalem bıraktım. Allah sen gene iyisin. Ben şimdi gidiyorum, Cenk Hoca beni çağırıyor. O ilaçların hepsi bitecek. Hepsi bitecek onların. Çok para vereceğiz seninle. Karşıya sene iki kamyonla indiriyorum. Hadi görüşürüz.
رأسي يدور، معدتي تؤلمني، معدتي تحترق، عيني لا ترى، ساعدني الدكتور.
Allah Allah.
Alt yazı da.
Evet evet evet.
Günün en sevdiğim saati. Mesaimizi bitirdik, evimize gidiyoruz.
Bak beni delirtme, kulağımdaki kulaklığı çıkar, sana burada bir şey anlatmaya çalışıyorum. Lan nasıl tek kişilik bu M R makinesi? Bunun paranız yok mu siz koskoca hastanesiniz? İki kişiliğini niye almıyorsunuz? Ben çocuğu nasıl sokacağım tek başına o fırına? He? Amına soktum.
Neyse. Doktor hasta arasına girilmez. Biz evimize geçelim. Ben de ne yapayım? Sıkılıyordum akşamları. Gittim Vatan Bilgisayar'a. on ikinci nesil Intel işlemcili üç bin yetmiş Ti'li güzel bir M S I aldım.
Ha,
Oyun oynuyorum. Arada da fakülteden arkadaşlarla görüşüyorum. Keyifli oluyor. Zaman geçiyor. Bakın bu arkadaş beyin cerrahı. Fakültenin en parlak öğrencisiydi. Şu anda yurt dışına kaçıyor. Bir açsa da. Hah, açtı. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Valla ne yapayım Mahsun? Bulgaristan sınırını geçtik. Sırbistan'a girdik şimdi.
Güzel.
Ya var ya bizi Sırbistan sınırında bir dövmüşler.
Ses de aynı ya.
Ama ama Avrupa'nın dayağı bile farklı oluyor ha. Mahsun, Ma şarjım bitiyor. Ben ben var tamam.
Bana göre bu işin tek çözümü renk. Önlüklerin rengi. Önlüğün rengi beyaz yerine her hafta farklı bir renk olursa en azından kafa karıştırır. Bir saniye.
Mahsun oğlum nasılsın? Ee, iyi misin? Bir çay içeyim diye geldim bir de.
Nuri değil mi lan?
O belim de ağrıyor oranın, bir bakarsın, öfelersin ha.
Öfelersin.
<laughs> Oğlum benim.
Mi baci. Ti ho cercato stamattina mentre il sole si svegliava. Ti ho trovato accanto a me con la tazza del caffè pronto caldo che fumava.
Gerçekten ya.
Başarılı ya.
Mi hai guardato negli occhi e toccandomi il cuore.
Trajikomik, gerçekten trajikomik ya.
Bir de aşırı doğru olması her şeyin.
Evet evet.
Dici che c'è, sono qui accanto a te. Buongiorno mio amore.
Sonunda bir şey var mı diye bekledim de yokmuş. Evet arkadaşlar, geldi sıra Fear Terapi'ye. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şey yaptırabilirsiniz.